Anne, saat on bir oldu ama Mohit hala dönmedi. Mohit'e de ulaşamıyorum, anneme de ulaşamıyorum. Nereye gitmiş olabilirler ki? Çok telaşlanıyorum. Hiç bu kadar geç kalmazlardı.
Kızım, insan değiştiğinde alışkanlıkları da değişir. Sen Mohit konusunda hiç endişelenme. Sen kendini ve benim torunumun torununu düşün sadece.
Tabii ki endişelenir. Ne olursa olsun Mohit kocası. Sonal, telefonumu getir. Bir de ben deneyeyim. Arayacağım.
Gözaltı olayından beri benimle hiç konuşmuyor.
Bana bir şeyler ikram ettiler. Ne kadar iyi geldi. Ben böyle olsun istemedim ama çok iyi geldi bana.
Damat bir sussana sus. Eve geldik artık bak. Kendinden geçtiğini belli etme. Yoksa babanla büyük baban seni benim bozduğumu söylerler.
Bir bugünleri görmediğimiz kalmıştı.
Mohit, sen ne zaman başladın bu işe?
Bugün
Çocuğun hayatına girdiğinden beri çocuk yanlış yolda ilerliyor.
Babaanne, kavga etmeyelim. Şimdi olmaz.
herkese merhaba. Nasılsınız? He? Mutlu olmalısınız. Hep birlikte hayatımı cehenneme çevirdiniz.
Şimdi olmaz. Çok fena kendinden geçmiş.
Hadi ama anne. Sen de her şeyi kendimden geçmeme bağlamayı bırak. Lütfen. Zaten ben bu işe çok önce başlamalıydım. Gerçekleri söyleyecek cesaret buluyor insan. Sizin gibi anne babam var ya, ne kadar şanssızım ben.
Bana hiçbir zaman destek olmadınız. Bu hayatta ne zaman değerli bir şey yapmaya çalışsam yoluma taş koydunuz. Evet doğru, çok para kaybettim ben. Doğru. Çok büyük zarar ettim. Ama yakında kaybettiğimden fazlasını kazanacağım. Sonra da ev alacağım. Eşimi ve çocuğumu buralardan götüreceğim. Sizden de temelli olarak kurtulacağım.
Aklın başında değil Mohit. Ben ve çocuğum burada kalacağız. Sen nereye gitmek istiyorsan oraya gidebilirsin.
Damat yeterince konuştun, hadi artık içeri girelim hadi. Ya sana söylüyorum, içeri gel hadi damat hadi.
Anne, Mohit'e ne oldu böyle? Ah, iki günde... İki günde o kadar parayı nasıl bulacak? Anne, ben çok korkuyorum. Mohit, umarım yasa dışı bir şey yapmaz.
Bazı şeyler Tanrı'nın elindedir. Bizim elimizde değildir. Merak etme. Dua et. Mohit doğru yolu bulsun.
Hadi acele edin, vaktimiz yok. Alın bunu.
Sen bu yüzden mi erken çıktın? Ha? Yanına geleyim diye beni telefondan işlettin.
Ne yapacağınıza karar verecek misiniz? Ne kadar yavaşsınız. Bizi gören olursa hepimiz hapse gireriz. Hadi.
Peki hanımefendi.
Şimdi herkes aynı şeyi düşünecek. Bu olanlardan Mehek'i sorumlu tutacaklar. Tüpün doğru şekilde bağlanıp bağlanmadığını kontrol etmediğini düşünecekler. Shaurya, bugüne kadar güle oynaya geldin sayılır. Ama şimdi seni öyle bir hale sokacağım ki ölmeyi tercih edeceksin.
Gerçekten sinirlerim bozuluyor. Bu kadar yakışıklı ve çekici olmasaymışım keşke, değil mi?
Ben sana bu kadar güzel bir sürpriz hazırladım ama sen... Shaurya, sürekli kendini övmene gerek yok lütfen.
Hmm, haklısın. Bugün sadece seni öveceğim.
Bitirdiniz mi?
Evet hanımefendi.
Tamam.
Ne? Ne zaman? Shaurya.
Ne olmuş Mehek?
Ne oldu yine?
Ben bakarım.
Baba.
Ne oldu?
Baba, anne. Var Çileğiz, var Çilez'de patlama olmuş.
Patlama mı?
Şuna bakın.
Nasıl olmuş bu?
Bence şöyle yapalım. Mehek'i ara. Sen de Ravi'yi uyandır.
Şorya ve M K'nın popüler restoranı White Chili's bu aralar manşetleri süslemeye devam ediyor.
Önce fare çıktı, şimdi de alevler içinde. Sırada ne var kim bilir.
İçeri giremezsiniz.
İçeri giremezsiniz.
Geri çekilin.
Geri çekilin.
Geri
Geri çekilin dedim. İçeri giremezsiniz.
Hanımefendi.
Priya, bu nasıl olur, nasıl? Vicky, Vicky nerede? Nikita nerede?
Efendim, Bay Vicky Bayan Nikita'yı ambulansla hastaneye götürdü.
Bay Khanna ifade vermeniz gerekiyor.
Komiser bey, bunu ayıracak vaktim yok. Benim hastaneye gitmem gerek. Lütfen.
Efendim, mutfağın kablolarında sorun varmış. Bu yüzden kısa devre olmuş ve tüp patlamış.
Efendim şanslıymışsınız. Tüp arka taraftaymış, yangın fazla yayılmamış. Ancak bakın, personelinizden bir kişi yaralandı. Yaralanmaya sebep olmakla suçlanabilirsiniz. Bu yüzden ifadenize ihtiyaç var.
Bakın bütün elektriği, bütün kabloları hepsini kontrol ettirdim. Bizzat ilgilendim. Bu nasıl olur hiç anlamıyorum.
Bayım, restoranınızda çıkan yangınla ilgili ne söylemek istiyorsunuz?
Ahmaksın demek istiyorum. Benim restoranım yanmış. Arkadaşım hastaneye kaldırılmış. Ne manası var benim ne demek istediğimin? Ne önemi var?
Shaurya, kendine hakim ol. Shaurya.
Ne yapacağımı söyle. Priya, hangi hastaneye kaldırılmış?
Efendim, şehir hastanesi. Şorya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.